Soma'dan üç yüz bir ailelerinden Uğur Çolak'ın annesi Gülsüm Çolak, yani faciasında kaybeden oğlum Uğur Çolak'ın annesiyim. Eşi Emek böyle bir teklifle gelince biraz heyecanlandım daha doğrusu. Ama şunu düşündüm. üç yüz birin hiçbir zaman adaleti verilmedi. Kişi başına altı gün bile yatmadılar. Ve avukatları içeride ama üç yüz birin katleden kişiler dışarıda. Ben onların hak mücadelesini vermek için adaylığı kabul ettim ve bunun için de Emek Partisi'ne çok teşekkür ediyorum. Onun için aday oldum. Hak mücadelesi daha bitmedi. Yolumuza devam edeceğiz. Daha üç yüz birler ölmesin diye orada mücadelemi vereceğim. Ne kadar olur bilmiyorum ama.
on Ekim Gar katliamında e, oğlunu kaybeden Zöhre Tedik'le birlikteyiz. E, Emek Partisi'nin adaylarından bir tanesi de Zöhre Hanım. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Hangi taleplerle e, bu adaylığı kabul ettiniz?
Ben her şeyden önce bildiğiniz gibi on Ekim Gar katliamı açıkladınız. Yani yedi yıldır süren dava, katillerinin bulunmaması, adaletin yerine gelmemesi ve yine aynı zamanda sadece on Ekim Gar katliamı değil, Türkiye'de işlenen birçok Suruç katliamı, üç yüz bir Soma, daha sayamadığım Roboski, bütün bu adalet cumartesi anneleri, bu adalet yürüyüşünün, bu adalet talebinin gerçekten e, belki bir nebze sesimiz çıkar, e, belki orada sesimizi yükseltiriz ve katillerde, IŞİD'de adı sanı belli olan katillerde hesap sorarım talebiyle e, yani adayız. E, aynı zamanda e, gerçekten bugün işçilerin, e, kadınların, gençlerin e, Emek Partisi olarak e, gerçekten tabanda talebini yükseltecek insanların o mecliste e, ya da bugün kitleler içinde böyle bir e, propagandasını yapması, e, gerek emeğin gerek kardeşliğin propagandasını yapması e, bu bilinç açısında da çok önemli. A, dediğim gibi mücadele açısında da çok önemli e, ve benim de asıl gündemim gerçekten oğlumun ve yüz üç insanın katilinin bulunması açısında e, mecliste hesap soracağız. E, hep birlikte kadınlar, gençler olarak hesap soracağız. Mücadelemizi büyüteceğiz.
Emek Partisi'nin e, Denizli'den milletvekili adayı e, Havva Meşe yanımızda. E, bir işçi aynı zamanda e, ve öğrencisiniz aynı zamanda. E, öncelikle tebrik ederiz. E, biraz önce de seçim bildirgesi e, açıklandı. Neler söylemek istersiniz? Hangi taleplerle e, mecliste olmayı hedefliyorsunuz?
Ee, teşekkür ederim. Ee, ben Denizli'nin Yeşil Sol listelerinden Denizli Emek Partisi Denizli Milletvekili adayıyım. Ee, şunları söyleyebilirim ki e, bizler emekten, demokrasiden, barıştan yana olan bütün kadınların, gençlerin, emekçilerin e, birlikte mücadele ederek bu e, eşitsiz düzene, hukuksuz, adaletsiz düzene karşı birlikte mücadeleyi örmek adına yola çıktık. E, bizim ittifakımız sadece bir seçim ittifakından e, ileri gelmiyor. Aynı zamanda bir mücadele ittifakı. E, ve bu e, karanlık dönemde, bu insanların e, gerçekten bu yaşam mücadelesinde birlikte omuz omuza bu mücadeleden beraber çıkacağımızı söyleyebilirim. E, ben hem çalışan hem işçi e, biri hem de ö- yüksek lisans yapan bir öğrenci olarak şunları söyleyebilirim ki her iki çalışma alanında da e, emek sömürüsünün yoğun olduğu e, bir durumda e, söz konusu. Denizli e, bir tekstil e, tek, e, tekstil sanayisinde baş şehirlerden biridir. E, ama aynı zamanda e, emek sömürüsünün de e, yoğun olduğu bir şehir e, ve e, işçi kenti aslında. Bunun dışında sendikasızlığın da başkenti diyebiliriz yani. Çünkü bu kadar işçinin olduğu bir yerde sendikalaşmanın e, bu kadar e, sorunlu olduğu, işçilerin e, önüne engeller konulduğu bir e, şehir. E, bırakın e, sendika e, sendikalaşmayı, örgütleş, e, örgütle olmayı, e, sendika kelimesine bile sermayenin tahammülü yok. E, işçilerin örgütlenmesi her zaman e, sermaye sınıfının e, yani karşısında olduğu bir şey. E, işçiler taleplerini dile getirmekte, e, geçim sıkıntısı, ekonomik e, krizin de verdiği e, durumda örgütlenme sorunları yaşıyorlar ki e, sermaye de bunu baskılayan bir tarafta. E, tabii ki bu korku bizi yıldır, yıldıramaz. Biz işçiler, e, işçilerin sesi olmak için de e, mücadelemizi veriyoruz her alanda. Meclis bunun sadece bir ayağı. Ee, örgütlü mücadele her yerde mücadeledir. Fabrikalarda, tarlalarda, iş yerlerinde, okullarda her yer mücadele alanı. Ee, bizler e, siyaset içerisinde e, ol, olmalıyız. Gençler olarak, kadınlar olarak, emekçiler olarak, işçiler olarak. Çünkü kendi geleceğimize kendimiz karar vermek durumundayız.
Yanımızda e, Derman Tarancı var. bin dokuz yüz doksan iki yılında Diyarbakır'da Hizbullah tarafından katledilen Gerçek Dergisi Diyarbakır temsilcisi Namık Tarancı'nın eşi. Bu seçimlerde Emek Partisi'nin Mersin Milletvekili adayı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biraz önce Emek Partisi seçim bildirgesini de açıkladı. Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle teşekkür ederim. Şimdi evet, Emek Partisi'nin üyesi, yıllardan beri Emek Partisi'nin üyesi ve şimdi Yeşil Sol adayı olarak seçime giriyoruz. Şimdi seç, bu seçim aslında bizim için e, Bir rejim seçimi, bir rejimi devirip bir karanlığı, bir yozluğu de, e, e, seçimini yapıp yerine gerçekten demokrasiden yana olan, adaletten yana olan, kadını ötelemeyen bir e, seçim. Bir not düşeceğiz aslında. Biz kadınlar ve Emek Partisi'nin adayları olarak tarihe, bu tarihe düştüğümüz bu notun içinde bir birleşen olmak istedik. Buradan mücadeleyi tutmak istedik. Şimdi Namık Tarancı'ya gelince, evet, Namık Tarancı benim eşim, bir karanlık süreci yaşamıştık biz. doksan ikide Türkiye genelde Hizb-i Kontra'nın, aslında Hizb-i Kontra'nın e, e, bütün e, e, şiddetiyle, e, katliamlarıyla yaşandığı bir karanlık bir süreç ve beyaz reroların, beyaz reroların dolaştırdığı bir süreci yaşamıştık. Namık da Hizb-i Kontra tarafından katledildi ve mücadelesini de birleştirerek aslında Namık'la birlikte aynı mücadelenin içerisinde aynı saflarda yer tutarak ben bugün buradayım. Ama bugün bakıyoruz Hizbullah, yani dünün Hizb-i Kontrası da bugün değişen bir şeyi yok. Bugün Cumhuriyet İttifakı ile birlikte iktidara yürüyor ve ne, ne diyor bildirgelerinde? Kadınları yok sayan, e, demokrasiyi yok sayan, e, eğitimi yok sayan, kadını ayrı bir alana koyan ve eve kapatan e, A K P iktidarıyla birlikte bir süreci yaşıyor. Biz bunlara karşı mücadele edeceğiz. Kadınlarım, kadınlarımızla birlikte böyle bir sürecin içerisinde ben de bir yerden tutmak, e, demokrasi mücadelesini e, hayata geçirmek adına evet çok mutluyum.
E, uzun bir süredir aslında hukuk mücadelesi alanında e, tanınan isimlerden bir tanesiniz. E, ve bugün de e, Emek Partisi'nin Adana Milletvekili adayısınız. Biraz önce de seçim bildirgesi yayınlandı. Neler söylemek istersiniz? Hangi taleplerle e, aday oldunuz?
Ee, aslında uzun yıllardır Adana'da, Adana'da çalışıyorum ben. Adana'da bir kadın mücadelesi örmeye çalışıyoruz. Mücadelemizin bir ayağı da her zaman için hukuk mücadelesi olmak durumunda kalıyor. Çünkü biliyorsunuz ki her zaman bir kadına yönelik şiddetle karşı karşıyayız. Kadın cinayetleriyle karşı karşıyayız ve bunların karşısında bir adalet mücadelesi de vermek durumunda kalıyoruz. Yine e, toplumsal olarak da takip ettiğimiz pek çok e, davalar oluyor hukukçular olarak. Bu ülkede yaşanan e, antidemokratik uygulamalara karşı, katliamlara karşı pek çok davada da e, bir taraf olmak durumunda kalıyoruz. Bu mücadelenin içerisinden gelen bir insanım ve e, bu mücadelemizi mecliste, e, meclis kürsüsünde de dillendirmek istiyoruz. Buralara taşımak istiyoruz. Adana'dan doğru e, Emek Partisi e, önerisiyle Emek Partisi adayı olarak e, ben de Yeşiller Sol listesinden aday oldum. E, Biz özellikle seçim çalışmalarımız boyunca yine kadınlarla bir arada olmaya, kadınların taleplerini Yansıtmaya, kadınların taleplerini dillendirmeye çalışacağız. Özellikle kadın kazanımlarına yönelik bu iktidarın çok büyük bir saldırısı var, baskısı var. İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırılması, altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasaya yapılan saldırılar ve aslında tüm diğer partilerin, tüm diğer seçime girenlerin bu kadın kazanımları karşısında tavır almasının akabinde bizlerin bu şekilde bir güç birliği yapması çok önemliydi diye düşünüyoruz. Kadınların bu şekilde kendi haklarını savunmaları, altı bin iki yüz seksen dördü savunmaları, İstanbul Sözleşmesi'ni savunmaları için bir arada olmaya ihtiyaçları var. Biz de bu birlikteliği elimizden geldiğince güçlendireceğiz. Ekmek ve Gül grubumuzla da, Adana'daki tüm siyasi güçlerle de, kadınlarla da bir arada bu çalışmayı yürüteceğiz. Ve inanıyorum ki daha çok kadınla bu sürecin sonuna daha aydınlık bir Türkiye'yi çıkaracağız. Herkese başarılar diliyorum.
Cevriye Aydın yanımızda. E, hoş geldiniz. E, Emek Partisi seçim bildirgesini de açıkladı. Aynı zamanda partinin de kurucularından birisiniz ve bugün de e, adaylığınız e, söz konusu. Hangi taleplerle aday oldunuz? Neler söylemek istersiniz?
Ee, biz e, bizim en büyük hedefimiz öncelikle bu A K P iktidarını göndermek. Onu iktidardan uzaklaştırmak. En büyük hedefimiz bu. Bu hedefimizi gerçekleştirirsek belki e, her şey güzel olmayacak ama e, bir nefes alacağız. İşçiler, emekçiler, ülkedeki A K P e, iktidarının ekonomik, sosyal, e, dini her türlü sebeple e, halka uyguladığı baskıdan bir nebze nefes almış olacağız. E, çocuklar çok e, zor bir durumda, anneler zor durumda olunca, aileler zor durumda olunca e, ülkenin e, büyük bir çoğunluğu yoksulluk sınırlarının altında bir gelirle yaşadığı için çocukların durumu da çok vahim tabii ki. E, depremde şöyle bir görüntü yansıdı. E, sosyal medyaya hepiniz görmüşsünüzdür. Bir çocuk mezarına çakılan bir tahtanın üzerinde kimsesiz kız çocuğu yazıyordu. Biz hiç kimse, hiçbir çocuğun kimsesiz olmadığı bir ülke kurmak istiyoruz. Amacımız bu. Bunun için mücadele edeceğiz. Bunun hemen bir iki gün içinde, birkaç sene içinde olacağını düşünmüyoruz. O kadar hayalci değiliz ama bütün çabamız, bütün mücadelemiz bunun için olacak. Belki bu bütün taleplerimizin özünü ifade ediyor olabilir.
Ee, Ankara birinci Bölge altıncı sıradan Y S P'nin milletvekili adayım. Aynı zamanda bir emek genciyim. ODTÜ'de okuyorum. Bugün açısından hem ODTÜ'de hem diğer üniversitelerde genç kadınların güvenli kampüs için yan yana geldiği, beraber mücadele ettiği bir alanı aslında temsil etmek için milletvekili adayı oldum. Bugün açısından genç kadınların, yani bizlerin yaşadığı sorunların en yakıcılarından biri şiddet gerçekten ve İktidarın özellikle de kendi iktidarını aslında sağlamlaştırmak açısından genç kadınların hayatını bir kumar masasına koyduğunu bu dönemde görüyoruz. Ve bunun yanı sıra İstanbul Sözleşmesi'nin zaten kaldırılması sorunu ve altı bin iki yüz seksen dördün şu an hedefte oluyor olması durumu beni de hem bulunduğum alanda, ODTÜ'nün içinde, Ankara'da mücadelenin doğrudan alanlardaki mücadelenin bir parçası haline getirdi. Aynı zamanda da bu mücadele temsilen politikanın tartışılan bir parçası yapması açısından bir adaylık meselesini gündeme getirdi.